Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Evet, yanımda bir kız var arkadaşlar. Onun kanalına abone oldum. Dur hemen göstereyim. Hemen başlattım dedim. İzlersin yapacağım. İzlersin. Tamam. Şimdi diyeceğim maç yapalım. Yok, maç derken şu olacak. Bu maç olacak. Hmm. Yanındakini atmam gerek diyorum. Hmm. Ne diyor bakalım. Biz çıkalım, gel çık çıkalım. Tamam. Tamam. Şimdi onun yanında kimse yok. Şimdi şunu seçelim. Gift. Evet. Ben Karal'ım, hangisini alayım? Karal alayım. Başlatalım. Arkadaşlar bugün sitede üf üf Cenkaveri biliyorsunuz videosunu umarım. Başı da biliyorsunuzdur. Birlikte çok güzel oldu. Hepimiz tabancalarımızı indirdik. Boncuklar da vardı, topladık yerden, geliştirdik. Çok güzel oldu. Hayır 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 hayır. Oğlum sana gününü göstereceğim. Oğlum gel la buraya oğlum. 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 Üf üf üf. Crow var. Ya bu olmazsaydı. Ha. Hay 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 hay.
Ya babam, bu ne ya? Takım arkadaşıma da yardım edemiyorum. Ya yürüyemiyorum. İnternet hatası. Uy uy, bu iyi oldu, bu iyi oldu. Evet, bu iyi oldu. Evet. Hemen böyle hızlı gitmek için güzel bir taktik. Eğer karınız varsa kar, bununla yapabilirsiniz. Orada kimse yok. Hay hay hay. Tam özür dilerim robotçuk. Ama yeter ki bana dokunma. Hay hay hay. Bak dumana girdim senin yüzünden. Eyvallah, teşekkürler. Hay hay hay. Ya. Profil okunmuyor da ya. Hmm, ne alabilirim? Hmm, Justin mi alsam? Yok ya, Carly. Tamam. Yoksa aslında ben video çekmeyecektim. Ben dedim ona abone oldum. yetmiş aboneydi. Ben yetmiş bir yaptım. yetmiş beş oldu bir anda. Ya bana atmıyorsunuz yemin ederim ya. Evet. Tabi bu vardı. O tabaklı gülümseme. Onu tabi ben alamadım. Uy, bu metelli. Ama oğlum seni öldüreceğim. Babam sen ne yaptın? Bu Carl'ın e, kazması Minecraft'a benziyor. Yedi. Ya Carl da çok yavaş. Hadi hadi. Son bir darbende ölüyorsun. Son bir darbe. Öldürdüm. Aman. Kardeş sen eksiktin ya. Seni unuttuk. Gelemiyorum ya.
Oğlum tutmayın beni oğlum. Kazmam yetmiyor ha ya. Hay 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 hay. sekiz bit mi? Olamaz. sekiz bit. sekiz bit karıncası yüzünden öleceğim. Aha, bozayı. Hay hay hay. Uy. Zor kurtuldum. Hay hay. Ben arkasında durmam lazım. Hay hay hay. Hayır. Hayır. Ya sen de bir eksikti. Tabii ölüyorum. Hadi bakalım bakalım. Bir şey gelmiyor. On taneyle de. Evet, ben Rosa'yı alayım mı? Shelly teyzemizi alalım. Tamam. Shelly teyzemizi aldık. Güzel. Shelly de beş mi rütbeydi? On rütbeleri e, biraz e, hepsini on yapmam lazım. E, çünkü e, bana o mor yıldızlardan geliyor, ismini bilmiyor. Of. Ya hepsi pro ya. Bazılar ama. Tabi burada ölmek lazım. Uy, ölmedi. Helal. Kadar. Ya yürüyor ya. Nani mami var. Mami beni öldürme mami. Uy uy uy. Ya bir vuruşta yarısı bile gitmedi, çeyrek kaldı ya. Nita gel lan buraya. Gözüm beyaz. Çok değişik bir Nita bu. Atıyor Allah. Evet, şu anda enerji almamız lazım. Kurban oldum ya. Ya şey çıkmasın pro. Of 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 of. Tam aradım bir Nita'sı. Şimdi seni öldürdük. Hay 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 hay. Uy, helal olsun.
Bu arada bana Penny çıkmadı ya. El Primo'm yok yok. Jessie aldım da El Primo'm yok. Yazıklar olsun bana. Dur. Ben bunu oy ya. Ama arkadaşlar yardım etmem lazım. Hay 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 hay. Hayır. Hayır. Ölüyorum. Bıktım ölmekten. Evet, çok güçlü şu anda. Sesler çıkarıyor. Tek böyle sesler çıkarıyor. Aa! Ya sürekli ikinci oluyoruz. Jessie alıyorum. Zaten ben Jessie'yi çok seviyorum. Evet, gözlüğüne bakın. Yani değişik geliyor bana biraz. Aa. Aa. Hayat bana çok sıkıcı geliyor. Evet, teşekkürler bize bunu bıraktığın için. Teşekkürler. Şu anda plan yapıyoruz gibi. Yok, plan yapmıyoruz. O buraya gelecekti. Sonra o, o da şey yapacaktı. Byron var. Bu oyunda Byron var. Çünkü zehirlenmişti. Allah kahretsin. Hay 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 hay. Hay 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 hay. Evet, o domuz. Yok, adam değil. Nasıl? Kesin bu prolar çıkıyor. Olmuyor ya. Ben proları çok fazla oynayamıyorum. Sonuçta Bobby değiliz. Ee, başka Y B J Patch değiliz. Başka kim vardı? Montaj Stars değiliz. Lazali değiliz. Bu proları yeneceğiz. Uy, Sprout. Eski Sprout'um. Bende de Sprout vardı. Bo vardı. Hatırlıyorum. O üzülteme anı. Tamam, arkadaş olalım. Arkadaş olayım. Ne o üstünden geçti, güzel.
Bir kar çıkmamıştı bana. Jesse de Jesse vardı. Yani neydi onun ismi, unuttum. Ben bunu hallederim, sen git. Ay ay. Gerçi öldü ya. Benim işim çok zor. Al bak sana kırdım. Oh no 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 no. Keşke telefonum olsa Among Us çekerdim yemin ederim. Ne diyecek bakalım. Evet, bunu yazdım. Tamam, izlersin. Saat onda gir, izle, geç yükleniyor. Buraya yazdım. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Lütfen siz de e, kanalıma abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. E, bunları yaparsanız hepinizi çok seviyorum. E, iyi akşamlar ve bay bay.